Zamanın durduğu yere geldik. Burası Hisart Canlı Tarih Müzesi. Burada tarihte yaşanan her şeyi görebilirsiniz. Peki burada neler mi var? Hadi birlikte gezelim. Altı kattan oluşan bu müze restore edildi ve iki bin on dörtte ziyaretçilere kapılarını açtı. Burada her şey orijinal. Bu müzede tarihin birçok dönemini betimleyen dioramlar ve mankenler de zenginleştirmiş. Bir nevi ziyaretçilere yepyeni bir anlayış sunuyor. Müzede üç boyutlu canlandırma da var. Gerçekliğin sınırlarını zorlamışlar ve farklı bir anlatım denemişler. Haydi bu müzeyi birlikte gezelim. Türkiye'de bulunduğumuz birçok müzede Atatürk mankeniyle karşılaşabiliyoruz. Bu müzede de Atatürk mankeni var. Fakat bu müzedeki manken başka müzelerdeki mankenlerden farklı. Çünkü üzerindeki kıyafetler orijinal. Bu müzede sadece görsel bir şölen yok. Aynı zamanda buradaki kıyafetlerin kokusunu alabiliyorsunuz. Paslanmış silahların ya da demirlerin kokusunu alabiliyorsunuz. İçinize çekebiliyorsunuz. Gerçekten her şeyi canlı bir şekilde yaşıyorsunuz. Kurtuluş Savaşı'nın gizli kahramanlarının yanındayız. Ee, Üsteğmen Kara Fatma. Kara Fatma'nın hikayesini kısaca anlatayım. Eşi e, Sarıkamış cephesinde şehit oluyor ve Kara Fatma silahını eline alarak savaşa katılıyor. Hemen yanında Topal Osman var. Topal Osman da Mustafa Kemal Atatürk'ün yakın korumalarından biriydi. Şu an Sarıkamış'a gidiyoruz. Burada e, Sarıkamış Savaşı'nda askerlerimizin ne kadar zor şartlar altında mücadele ettiğini görüyoruz ve bu esere baktığımızda gerçekten üşüyoruz. Müzedeki eserler gerçek ve kurgu ürünü olayların üç boyutlu olarak modellenmesi anlamına gelen diorama tekniğiyle ziyaretçilerle buluşuyor. Bunun yanı sıra birbirinden farklı ölçek çeşitliliğine sahip diorama da sadece Hisart Müze'de. Ve dünyanın kaderini değişen birçok olay burada farklı bakış açısından sergileniyor.
Evet, Canlı Tarih Müzesi'ni mutlaka görmeniz gerekiyor. Burada her eserin yanından gittiğimizde sanki başka bir döneme seyahat ediyoruz ve gerçekten göz önümüzde canlandırıyoruz. Şu an yanımda e, gördüğünüz manken gibi Kurtuluş Savaşı dönemi mermi taşıyan ihtiyar kadın ve torunu. Gerçekten e, mankenlerin hepsi o şekilde yapılmış ki hani yüzündeki ifadelere kadar, her şeye kadar göz önünüzde canlanıyor. Birinci Dünya Savaşı ve Kurtuluş Savaşı dönemlerinde işgal edilen bir ülkenin ve yok edilmeye çalışılan bir halkın tüm yokluklara rağmen ağır şartlar altında giriştiği mücadele esnasında çekilen zorluklar ve kahramanlıkları burada bulabilirsiniz. Poster ekibi olarak biz bugün Canlı Tarih Müzesi'ne geldik, gezdik, gördük. Sizlere de tavsiye ederiz.